Evet, merhaba arkadaşlar. Çalışma ekonomisi dersimizin diğer bir ünitesi olan ücret farklılıklarını anlatacağız. Bu üniteyi tamamladığımızda Adam Smith'in net avantajlar teorisini açıklayabilecek, telafi edici ücret farklılıklarının nedenlerini tartışabilecek, hedonik teori ve statü arama modelini açıklayabilecek bilgi ve beceriler kazanabileceksiniz. Bu ünitemiz kapsamında Adam Smith teorisinde ücret farklılıklarının eşitlenmesi, neoklasik iktisat düşüncesinde ücret farklılıkları ve telafi edici ücret farklılıkları, hedonik teori, bunu da işçi tercihleri, işverenin ücret tercihleri, işçi ve işverenlerin buluşması, teklif eğrileri ve statü arama modeliyle anlatmaya çalışacağız. Şimdi Adam Smith, biliyorsunuz bu görünmeyen el, onun da iş gücü piyasalarında her şeyin kendiliğinden dengeye geleceğini söyleyen ve bütün iktisadi düşüncelerde başlangıç kaynağı olarak atıfta bulunduğumuz bir kişi, bir iktisatçı. Aslında Adam Smith kendisine biraz haksızlık da edilen bir iktisatçı. O her bireyin kendi faydasının peşinde koştuğunda toplumsal faydanın da maksimum olacağını söylerken aslında olumlu, vicdani anlamda da bir ahlaki ekonomi anlamında da vurguları var ama birazcık daha tabii kendisine haksızlık yapılarak bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, görünmeyen el, acımasızca piyasaların da babası gibi gösteriliyor ama aslında işin birazcık daha ahlaki ekonomi tarafını gösteren çalışmaları da var. Yavaş yavaş bunlar da iktisat literatürde tartışılmaya başlandı. İşte bu ortamda herkesin kendine en uygun işi bulabilmesi için bir rekabet yaşaması ve bu rekabetin yaşandığı durumda da farklılıkların olmayacağını söylüyor. Belli işler için herkes kendine uygun işleri bulduğunda ücretlerin eşitleneceğini söylüyor. Oysa biz günümüzde baktığımızda çalışma ortamı ve iş niteliklerinin farklı olduğunu, iş için gerekli olan eğitimin farklı olduğunu, istihdamın sabitliği, mesleklerin güvenilirliği, bazı mesleklerdeki kişisel başarı ve prestij farklılıkları gibi birçok nedenle bunların farklı olduğunu biliyoruz. Şimdi burada firmalar ücret ödemelerini yaparken genel olarak belli kriterlerden hareket ediyorlar. İstihdamın özel koşullarına ya da çalışanın özel koşullarına göre bir ücret ödemesi söz konusu olabiliyor. Ve kimi firmalar bazı şekillerde istihdamın koşullarından kaynaklanan farklılıklar varsa ya da çalışanın özel koşullarından kaynaklanan farklılıklar varsa bunu telafi etmek adına farklı bir ücret uyguluyorlar. Ne demek istiyoruz? Örneğin iş gücü piyasalarında aslında çok düşük ücretler ödenmesi gereken bir iş. Fakat çok riskli bir iş. Yani bunu herkes yapabilir ama işin taşıdığı risk çok fazla. İşin taşıdığı riski telafi etmek için firma birazcık daha yüksek ücret veriyor. Tabii ki hepinizin aklına Çok riskli işlerin aslında hiç böyle telafi edilmediği gibi bir takım sorular ya da düşünceler geliyor olabilir. Bunlar teorik olarak geçerli olan durumlar. Güncel iş gücü piyasalarında tabii ki ücret farklılıkları var ve çoğu zaman ölüm riski bile taşısa çok düşük işlerde, o riskli işlerde çok düşük ücretlerle ücretlendirilebiliyor. Ama burada işin teorik kısmının olduğunu ve telafi edici ücret farklılıkları denen bir durumun da istihdamın ya da çalışanın özel koşullarının telafi edilmesi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada bu ücret farklılıkları nasıl olabilir? Yapılan işin taşıdığı risk unsurundan kaynaklanabilir. Yani çok riskli bir işse, bu işi de hiç kimse tercih etmek istemiyorsa bunun tercih edilebilirliğini arttırmak adına daha yüksek ücret mümkün olabilir. Telafi edici ücret farklılığı kapsamında yüksek ücret verilebilir. Ya da yapılan işin prestij unsuru farklıdır. Yani çok prestijli bir iş değildir. İnsanlar bunu o nedenle yapmak istemiyorlardır toplumsal açıdan. Burada biraz daha yüksek bir ücret ödenerek bu işin yapılması sağlanmak istenilebilir. Ya da bireyden kaynaklanabilir bu ücret farklılıkları. Sahip olduğu nitelikler çok üst düzeydedir ve ücret farklılıkları ortaya çıkabilir. Yine kıdeminden kaynaklanabilir. Daha kıdemli işçilerin ücretleri daha kıdemsizlere göre daha yüksektir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ya da ücretler geçici olarak farklılaşabilir. Nasıl olabilir ücretlerin geçici olarak farklılaşması? Örneğin ekonominin daralma ya da genişleme dönemlerinde belli tür iş gücü için, belli meslekler için bir talep doğabilir. Örneğin bilişim teknolojisi alanında yetişmiş elemanınız çok yoktur ama konjonktür gereği o alanda gelişen işler vardır. Dolayısıyla o noktada çalışanlar çok yüksek ücretler elde edebilirler ama herkes bir şekilde bu yöne eğildiğinde, bu yönde eğitimini aldığında çok fazla sayıda bu işi yapacak kişi olursa tekrar azalabilir. Geçici bir süreyle de bu şekilde bir ücret farklılığının olması mümkün. Hedonik teori bu ücret farklılıklarını açıklamaya çalışan bir başka teori aslında karşımıza çıkan. Hazza dayalı, hazcı güdülerle ya da düşüncelerle ücretlerin farklılaştığını söylüyor ve temel varsayımları var. Fayda maksimizasyonu bu teorinin, hedonik teorinin temel varsayımlarından biri. İşçiler gelirlerini değil faydalarını maksimize etmek isterler. Tam bilgi vardır ve işçilerin hareketliliği vardır. Bu varsayımlar altında işçi tercihleri, işverenlerin ücret tercihleri, işçi ve işverenlerin buluşması teklif eğrileriyle kitabınızda da anlatılmış belli şekillerde dengeye gelir. Ama burada işçilerin kendilerine üzüntü veren, elem veren, zorlayan koşullar yerine daha iyi bir şekildeki çalışma koşullarını tercih ettikleri Yine faydalarını maksimize etmek istedikleri varsayımına dayandığını bilmemiz gerekiyor temel olarak. Yine işverenlerin de ücretlere yönelik tercihleri var. Onlar da ne istiyorlar? Doğal olarak ücretlerin minimum olmasını, çünkü maliyetlerini minimize etmek istiyor ve maliyetlerini minimize ederek faydalarını maksimize etmek istiyor. İşte işçiler ve işverenler arasındaki fayda maksimizasyonundan kaynaklanan bir teori olarak karşımıza çıkıyor hedonik hazcı. Statü arama modeli başka bir ücret farklılığını açıklayan model. Burada iş seçimi sürecinde telafi edici farklılıkları açıklamaya çalışan bir durum söz konusu. Burada işçilerin mesleklerini ve işverenlerini seçerken sadece ücrete ve iş güvenliğine bakmadıklarını söylüyor. Kendilerine sağladığı sosyal statüde dikkate aldığını söylüyor. Örneğin iş güvenliği evet çok önemlidir, ücret de çok önemlidir bir işte ama kendisine çok düşük bir ücret sunan bir işi de, sosyal statüsü çok yüksek olan bir işi de insanlar kabul edebilirler. O zaman ne yaparlar? Hem toplumdaki sosyal statü ve belki de kendi içsel tatminleri gereği burada yüksek statülü işleri tercih edebilirler. Bu da bize bunu söylüyor. Yani bu nedenle de telafi edici ücret farklılıkları, işte söylemiştik ya zaten orada statüsü düşük işleri tercih edilebilir kılmak için verilen ücret farklılıklarıdır. Karşımıza bu şekilde çıkıyor. Ünitemiz kapsamında ücret farklılıklarının demek ki bireylerden kaynaklanabilir olduğunu, yani o tek ücret kanununda anlattığımız durum geçerli değil. Tek bir ücret yok iş gücü piyasalarında. Bireyden kaynaklanabilir, işverenden kaynaklanabilir, iş gücü piyasalarındaki durumdan kaynaklanabilir. Bu işin bize statü olarak nasıl bir sağladığı durum var, ücret olarak sağladığı ya da getirdiği riskler, iş sağlığı güvenliği riskleri, başka diğer riskler neler olabilir? Tüm bunlar göz önünde alındığında piyasalarda aslında tek bir ücret kanunu geçerli değildir. Dolayısıyla ücret farklılıkları ortaya çıkar diye anlatmaya çalıştığımız bir ünitemiz. Sizler de bu ünitenin uzun şeklini lütfen kitabınızdan çalışarak ve ücretlerle ilgili teorileri bir kez daha tekrar ederek derslerinize ve sınavlarınıza çalışın ve başarılar diliyorum.